Dostlar merhaba, sizlere meşhur bir kıssayı nakletmek istiyorum. Vaktiyle bir derviş her türlü süsten, gösterişten arınmak ister. İş yamalı bir hırka giymekten ibaret değildir. Derviş soluğu berberde alır. Vur usturayı berber efendi der. Berber dervişin saçlarını kazımaya başlar. Başının sağ kısmı tamamen kazınmıştır. O esnada bıçkın bir kabadayı içeri girer. Doğruca dervişin yanına gider, başının kazınmış kısmına okkalı bir tokat atarak "Kalk bakalım kabak, kalk da tıraşımızı olalım" diye kükrer. Dervişlik bu. Sövene dilsiz, vurana elsiz gerek. Kaideyi bozmaz derviş, ses çıkarmaz. Usulca kalkar yerinden, kabadayı koltuğa oturur. Berber tıraşa başlar. Fakat kabadayı tıraş esnasında da sürekli dervişi aşağılar. Kabak aşağı, kabak yukarı. Nihayet tıraş biter. Kabadayı dükkandan çıkar. Henüz birkaç metre gitmiştir ki gemden boşanmış bir at arabası yokuştan aşağı hızla üzerine gelir. Kabadayı şaşkınlıkla yol ortasında kala kalır. Derken iki atın ortasına denge için yerleştirilmiş uzun sivri demir karnına dalıverir. Kabadayı oraca yığılır kalır. Ölmüştür. Berber şaşkın. Bir manzaraya, bir dervişe bakar, gayri ihtiyari sorar. Biraz ağır olmadı mı derviş efendi? Derviş mahzun, düşünceli. Vallahi gücenmedim. Hakkımı da helal etmiştim. Gel gör ki kabağın bir sahibi var. O gücenmiş olmalı. Dostlar, bu kıssayı anlatmamdaki sebep, kabağın bir sahibi var. Bunca haksızlığa, hukuksuzluğa dilimizin döndüğünce dur demeye gayret ediyoruz. Yapmayın efendiler, tuttuğunuz yol yanlıştır diye feryat ediyoruz. Avazımız çıktığı kadar bağırıyoruz. Duyan var mı? İşiten var mı? Oralı olan var mı? Elbette yok.
Onlar duymuyor, oralı olmuyor, umursamıyor diye biz anlatmaktan vaz mı geçeceğiz? Hakkı, hukuku savunmaktan geri mi duracağız? Hakkın hatrı âlidir. Elbette anlatacağız, söyleyeceğiz. Ama kabağın da bir sahibinin olduğunu asla unutmadan. Dostlar, mücadeleye devam. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, bu videonun altına lütfen yorum yazın. Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi de ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.